Sevgili takipçilerimiz, bugün Balıkesir Balya'dan kucak dolusu selamlar. Bugün on bin üç yüz altmış metrekare bir tarlanın çekimindeyim. Bakın arkamda koyunlar var. Geziyorlar. Tarla burası sevgili izleyiciler. Güneş de tam gözüme vuruyor ama tarla yemyeşil. Bakın nasıl gözüküyor kamerada? Güzel gözüküyor mu?
Mükemmel.
Gel şöyle gidelim biraz Barış. Oradan şöyle çekelim güneşin vurduğu yeri. Sevgili takipçiler, burası Balıkesir Balya Mancılık Köyü. on bin üç yüz metrekare bir tarla. Bu tarla yatırımlık bir tarla. Bakın arkadaşlar, ekilmemiş, dikilmemiş. Her taraf diken olmuş. Şu an biz şortlarımızla yürüyoruz. Diken batıyor ayağımıza. Ne kadar mesafesi var Barış köye?
Bir kilometre.
Köye bir kilometre mesafede. Parselden bakıyor şimdi Barış. Resmi yol yok mu?
Rakım olarak da üç yüz elli.
Rakım olarak üç yüz elli. Bu ağaç içinde mi?
İçinde.
Bak ağacı göster Barış. Bakın sevgili takipçilerimiz, burada çok büyük bir meşe ağacı var.
Ve içerisinde büyük ihtimalle Türkan su var. Bak buralarda kavak ağaçları var, böğürtlenler var.
Bak kavakları falan göster. Burada muhtemelen babam diyor ki su var. Bakın sevgili takipçilerimiz. Kavak ağacı orada. Arabamızın olduğu yerde ısırganlar falan var. Suyun muhtemelen olduğu yer orası. Burada da zaten çok büyük bir çınarlık meşe ağacı var.
Türkay düzeltiyorum. E, köye mesafesi iki kilometre.
iki kilometre mi? Evet, köye bir kilometre değil sevgili izleyiciler, iki kilometre mesafede. Biz aracımızla geldik fakat biraz zorlandık. Yol çünkü e, bazı yerleri çok bozulmuş bu yağmurlardan sonra. Ama tarla genel olarak çok güzel. Bakın şöyle hem düz hem yemyeşil hem de böyle açık bir yerde. Çok güzel, burada rüzgar sirkülasyonu oluyor. Hafif böyle bir esinti var. on bin üç yüz altmış metrekare tapulu alan arkadaşlar. on dönüm yer alacaksınız. Satışa hazır. Tapusunda herhangi bir sıkıntı yok.
Gelmeden vekaletle de alabilirsiniz sevgili izleyiciler. Biz sizin adınıza tapu işlemlerini yaparız. Ee, Balıkesir, Balya, Mancılık, ada parseli de söyleyelim Barış. Hatta bu alta yazalım telefon numaralarımızın yanına. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki ben Türkay Yetkin. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz seksen dört elli yedi elli yedi Barış Temel.
üç yüz seksen dört.
Sevgili izleyiciler, bakalım bu yer kime nasip olacak? Bize telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Ben şu an şuraya ada parseli bıraktım arkadaşlar.
yüz on dört ada iki yüz elli bir parsel.
Balıkesir, Balya, Mancılık, yüz on dört ada iki yüz elli bir parsel.
iki yüz elli bir parsel.
Sevgili takipçilerimiz, bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.